Hayal dahi edilemeyen büyük dönüşümleri, büyük reformları ülkemizde biz gerçekleştirdik.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası kamuoyuna duyurduğu proje kapsamında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı İstanbul'da kiralık sosyal konut modelini devreye alıyor. TOKİ koordinasyonunda yürütülecek sistemde devletin ev sahibi olacağı bir mekanizma kurulacak. Konutların yapımı tamamlandıktan sonra kiralama süreci başlatılacak. Projeye başvuran vatandaşlar arasından hak sahipleri kurayla belirlenecek. TOKİ, kuralama süresini ve başvuru kriterlerini ayrıca duyuracak. Kurada kiracı olmaya hak kazanan vatandaşlar sözleşme imzalayacak. Konutlar piyasa rayiç bedelinin altında kiraya verilecek. Kira ödemeleri ve konutların durumu düzenli denetime tabi olacak. Süre sonunda evler bakım ve kontrol sürecinden geçerek yeniden kiraya sunulacak. beş yüz bin sosyal konutun inşa edileceği yüzyılın konut projesi kapsamında İstanbul'da satışa sunulacak konutların yanı sıra kiralık konutlar için de özel kontenjan ayrılacak. Ancak kiralık sosyal konut modeli yalnızca İstanbul'da uygulanacak. Bu durum son yıllarda kira baskısının arttığı Malatya gibi deprem bölgesi şehirlerde yaşayan vatandaşlar tarafından neden biz yokuz sorusunu gündeme taşıdı. iki bin yirmi üç depreminin ardından konut arzı daralan, kira fiyatları hızla yükselen Malatya'nın dahil edilmemesi dikkat çekiyor. Geçici barınma çözümlerinin kalıcı konut ihtiyacına dönüştüğü kentte sosyal kiralık konut uygulamasının eksikliği kamuoyunda sorgulanıyor. Malatyalılar İstanbul'daki pilot uygulamanın ardından benzer projelerin afet bölgelerine de yayılması gerektiğini savunuyor.